Hasköy çayıyla meşhur bir yer. Közde çay yapıyorlar. Çok güzel. Eğer Hasköy'e yolunuz düşerse mutlaka çayını için. İki bardak, üç bardak da kesmeyecektir. İçtiğiniz çok güzel çay olacak. Yani semaver çayı ne kadar güzel oluyorsa bu ondan daha güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. İki yerde çay içtik, doyamadık. Halkı da çok misafirperver sağ olsun. Ee, bu girişte de var bu heykel. Burada da var. Gerçekten de hak ediyor. Mutlaka yolunuz düşerse mutlaka çayını için. Oo, neler var neler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bunu nasıl bir kazandır bu ya böyle?
Vallahi işte Muş'ta yaptık.
Muş'tan mı yaptırdınız?
Evet abi.
Bunu kaçta yakıyorsunuz abi?
Vallahi nasıl kaçta?
Sabah yakıyorsunuz herhalde değil mi?
Sabah saat beşte yakıyoruz.
beşte hep devam ediyor mu?
Devam ediyor saat on iki bire kadar.
Oo maşallah. on iki bire kadar devam ediyor.
on iki bire kadar devam ediyor. Bazı ikiye kadar da gidiyor.
Közde çay ha?
Evet, közde çay yapıyoruz abi.
Kaç yıldır yapıyorsunuz abi bu işi?
Vallahi otuz yıldır yapıyorum.
otuz yıldır.
Evet.
Maşallah. E çayınız da lezzetli.
Bundan lezzetli abi. Köz çayı yani.
İlginçmiş abi burası ya. Köz çay değil mi? Siz Hasköylü müsünüz abi? Buralı mısınız?
Hasköylüyüm.
Maşallah. Şunlara şöyle bakayım da abi.
Üç tane hadi.
İlginç abi ya valla. Üstte de sular mı kaynıyor abi?
Kaynıyor abi.
Hmm. Valla çay gerçekten lezzetli. Az önce bir içtik, doyamadık.
Evet
Yani Hasköy'e yol düşen
İnşallah bir daha geliriz.
inşallah. Çok güzel ya, ilginç. Buralarda da çok güzel şeyler var. Hasır. Buraya güzel şekilde yığmışlar küçük küçük odunları. Yani bayağı güzel, ilginç bir yer. Yoruluyor musunuz abi? Yorucu oluyor mu? Sıcak.
Vallahi çok.
Yorucu oluyor değil mi?
Ha vallahi.
Sıcak oluyor bir de.
Bir de çok sıcak. Zaten dışarıda kırk derece sıcaklık.
Doğru söylüyorsun, doğru ama
<laughs> kırk derece de burada seksen.
ama kışın güzel oluyordur değil mi?
Vallahi kışın da bir terliyoruz, bir dışarı çıkıyoruz.
Doğru, o da kışın da zor.
Ha vallahi.
Doğru söylüyorsunuz.
Hani buranın rahatı yok.
E sabah beşte yakıyorsunuz bunu, akşama kadar, gece on ikiye bire kadar devam ediyor.
Devam ediyor ya vallahi.
Maşallah.
Ne yapalım?
Millet burada iş yok, güç yok, millet devam ediyor yani. <laughs> Çay içmeye devam ediyor ha.
Çay içmeye değil mi? Doğru söylüyor. Kaç bardak çay satıyorsundur günde?
Valla bazı üç bin de gidiyor, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin beş yüz.
Maşallah. E kahveyi de közde mi yapıyorsunuz?
Hep közden yapıyor.
Közde yapıyorsunuz değil mi? Maşallah.
Hepsi ne?
Valla yol düşen olursa buraya mutlaka uğramalı.
Abi başım üstüne bir daha bekleriz, sağ olun.
Abi teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık.
Başım üstüne, Allah razı olsun. Oturun bir çay burada için.
İnşallah içeceğiz şimdi, dışarıdayız. Sağ olasın. Hadi Allah'a emanet.
Tamam abi, başım üstüne, Allah razı olsun.